Temmuz iki bin on altıda FETÖ'cü alçak bir kalkışma ve işgal girişimiyle karşı karşıya geldikten sonra e, devlet içerisinden tasfiye edilen FETÖ'cüler gerçeğiyle karşılaştık. Ardından kaçanların, yani yurt dışına kaçan FETÖ'cülerin e, hala Türkiye'ye yönelik, hükümete yönelik, Erdoğan'a yönelik saldırılarıyla karşı karşıyayız. Ve o günden bugüne de her seferinde muhalefetin bir şekliyle Erdoğan'ı ve AK Parti'yi ve Cumhur İttifakı'nı yenip Erdoğan'ı devirip onlara kapı açacağı yönünde de bir takım paylaşımlar, hesaplar, kitaplar yapılıyor. Bu arada Türkiye içerisinden bazı çevrelerinde, siyaset dışı bazı çevrelerinde e, FETÖ'cüleri meşrulaştırma çabası içerisine girdiğini görüyoruz son dönemde. Bunların en başında da evet, yani K C'ye de onu yazmışlar ilginç bir şekilde. E, FETÖ'cü Hakan Şükür'ü televizyon ekranlarına, YouTube kanallarına taşıma çabası içerisine girdiler. Ve en sonunda e, yayın açarken söylemiştim, Allah rahmet eylesin. E, Necmettin Erbakan'ın, rahmetli Erbakan'ın başından bu yana e, bariyer koyduğu, dikkat edin, Siyonistin uşaklarıdır dediği kendi ifadesidir. E, Fethullahçıları meşrulaştırma görevi çok ilginçtir. Yine e, Erbakan'ın misyonunu üstlendiğini söyleyen Saadet Partisi'nin yayın organı T V beşte gerçekleşti maalesef ki. T V beşte Hakan Şükür yayın alındı e, ve konuşturuldu. Şimdi o görüntüyü bir izleyelim ama Ülke T V farkıyla izleyeceksiniz. Dönüşte neye öyle olduğunu söyleyeceğim. Ona bir bakalım, onun üzerine konuşacağız.
Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Katılım sağladığınız için teşekkür ederim.
Ben yayın... Estağfurullah, ben teşekkür ederim. E, yayını aldığınız için, söz hakkı verdiğiniz için. Kolay gelsin.
Ülke T V farkıyla dedim çünkü Hakan Şükür'ün üzerini kapattık biz.
Bulur, bulurlamışsınız.
Blurladık. Hatta arkadaşlara ben bir şey daha söylemiştim ama onun çok yanlış anlaşılacağı söylendiği için yaptırmadım.
Evet.
Hakan Şükür'ün üzerini kapattık.
Tebrik ederiz.
Niye?
Tebrikler. Tebrikler gerçekten. Yani yayıncılık açısından bir defa ben tebrik etmek istiyorum sizi. Çünkü televizyona müstehcen bir görüntü getiremezsiniz değil mi? Blurlamanız lazım.
Hı.
E, adaba mugayir bir şey olamaz. Genel ahlaka aykırı bir şey olamaz. Mecbursanız, yayınlamak zorundaysanız. Mesela sağlığa zararlı bir maddenin insanlar tarafından kullanımı vesaire. E, terör de böyle bir şey. Terörist de böyle bir şey. Yani bunu meşrulaştırmanın bir aracıdır onu göstermek. Blurlamak aslında bu kişinin ne kadar da itibarsız olduğunu gösteren bir şey. Bence terör karşısında, bakın bu insan karşısında değil yani Ahmet, Mehmet, Hakan, Hüseyin falan değil. Terör karşısında her yayıncının takınması gereken tavır bu. Keşke böyle olsak, her pozisyonda bu olsa halkın bilincine bu kazınır. İnsanlar şunu anlarlar, yani terörist olmak ayıp bir şeydir. Terörle iltisaklı olmak, öyle diyeyim, terörist demeyeyim de yargılanıyor, zanlıdır. Ayıp bir şeydir, o anlaşılır. Bu çok...
Peki söz sizdeyken bu yayını yadırgıyorsunuz ama e, yani bunlar çok sık olmaya başladı.
Peki. Şimdi evet, or- oraya devam edeceğim. Şimdi müsaadenizle bir, bir düzeltme yapmak istiyorum.
T V beş.
Deminki konuyla ilgili konuşurken e, Mesut Parlak Hoca'nın adı geçti. Yani hem hemşerimiz. Ben o döneme atıfta bulunmak için söyledim. Onu da yanlış söylemişim. Yani bir ikaz geldi. O dönem İstanbul Üniversitesi rektörü değildi. Hatırladığım kadarıyla Tıp Fakültesi dekanı olması. Konuyla da bir ilgisi yok. O sırada da söyledim ben yani. Konuyla bir ilgisi yok kendisinin diye söyledim ama
Sadece rektör dediniz siz, dekan.
evet, yanlış yanlış beyan ettik.
Tıp Fakültesi dekanı.
Yani Mesut Hoca'ya saygı ve selamlarımızı iletelim ve yani bu konuyla bir ilgisi ol, olduğu da değil.
Evet, o da. Daha sonra rektör oldu.
Biz onu öyle o dönemi hatırlatmak açısından söyledik.
Anladım. Anladım.
Konuyla da ilgisi olan bir insan değil zaten yani.
Anladım. T V beşin bu yaptığı konuda şimdi biz de medya sektöründeyiz.
Şimdi oraya geleyim ben. Şimdi
Yani bir medya eleştirme, televizyon eleştirmek bize düştü ama yani bu konuda hani içimiz yanarak söylüyorum bunu. Hani Erbakan Hoca da onun için almıştı.
ya şimdi burada bir defa bence e, FETÖ'nün bir halkla ilişkiler operasyonu var. Bu öyle basit bir iş değil.
Hmm.
Yani televizyona birini çıkarmak, reyting almak falan değil.
Hmm.
Reyting almanın bin tane yolu var. Bin tane farklı tür edepsizlik yaparak reyting alabilirsiniz. Konu edepsizlik yaparak ya da şöyle diyeyim, edepsizlik demeyelim de konu belirli sınırları zorlayarak, belirli çizgileri yıkarak, efendim belirli değerleri yıkarak reyting almaksa bin tane yolu var. Neden bu yöntemi özellikle seçiyorsunuz? Hı hı. Şimdi bu işin arka planı var. Bakın ilk şöyle çıktı Hasan Bey. Ee, önce bir YouTube yayıncısı, ünlü bir YouTube yayıncısı Oğuzhan Uğur e, bu konuyu açtı. Dedi ki Hakan Şükür'ü davet etmek istiyorum dedi. Bayram değil, seyran değil. Ortada bir şey de yok bu arada. FETÖ tartışılmıyor, Hakan Şükür tartışılmıyor. Tabii. Böyle bir şey tartışılmıyor. Ben dedi bunu davet edeceğim dedi. Bu kişi önemli bir kişi. Önemi şuradan ileri geliyor. Ee, babası Hasan Atilla Uğur.
Çok önemli bir insan ya. Hasan Atilla Uğur, Ergenekon kumpası sırasında yargılanan subaylarımızdan biri.
Öcalan'ın yakaladığı, sorgulayan isim.
E, neredeyse bütün hayatını terörle mücadeleye vermiş. Ve hani Türkiye'de FETÖ'yle ilişkilendirmeye falan kalksanız herhalde en son akla gelebilecek insan odur yani. E, bu Oğuzhan Bey de babasının kontenjanından şöhret olmuş birisi. Öyle biliniyor. O çevrelerde itibarı olan birisi yani.
Allah Allah.
Şimdi o söyledi bu lafı. Sonra da tabii çok büyük tepki oluştu. Bir defa kendi çevresinden oluşu tepki. Bizlerden geldi ama kendi yakınlarından da çok geldi. Sonra geri vites yapmak zorunda kaldı. Hatta dedi ki ben baba, gene babasına <laughs> sığındı. Çünkü babası çok itibarlı bir adam. Ben babama danıştım. Babam bunun yanlış olacağını, o adamlara hizmet edeceğini söyledi falan. Vazgeçtim, çağırmıyorum Hakan Şükür dedi ama tabiri caizse cin şişeden çıktı, çıktı. Bir defa. Cin şişeden çıktı.
Ay güzel.
Hakan Şükür konuşmaya başladı. Herkes şunu konuşmaya başladı. Bir anda Hakan Şükür konuşturulmalı mı, konuşturulmamalı mı? Yani o güne kadar ya FETÖ ile iltisaklı, FETÖ konusunda hakkında üç tane yakalama emri olan bir kişiden bahsediyoruz. Hakan Şükür yalan söylüyor bu arada. Benim hakkımda bir yakala emri falan yok diyor.
Yok diyor.
E, yakala emri, yakalama emri var üç tane, üç ayrı mahkemeden.
Evet.
Yani tutuklama emri var hakkında. Yani zanlıdır, doğru. Hakkında hüküm kesinleşmemiştir. Ama terör dosyası nedeniyle hakkında tutuklama emri, kendisi firaridir.
Evet.
Yani eğer alnın açık yüzün aksa gel memlekete yargılan kardeşim.
Yargıla, değil mi? Evet.
<clears throat> Çok basit yani. Bir sürü insan da yargılandı, beraat etti. Sen de onlardan biri olursun. Yani o kimse o yalanları yemez. Şimdi açılışı çok ilginç bir şekilde o ulusalcı milliyetçi çevrelere yakın bir kişiye yaptırttılar açılışı. Çok ilginç burası. Hakan Şükür konuşmaya başladı. Çok geçmedi üzerinden reklamcılığıyla bilinen, asıl işi reklamcılık olan bir, bir kişi var. O da YouTube yayınları yapıyor. İzleniyor yani. Çok izlenen bir kanal o da. Öyle YouTube diyor dediysek yani öyle az izlenen bir yer değil yani. E, iki kişiler ama asıl meslekleri reklamcılık. Onlar davet ettiler, konuşturdular. Çok ilginç. Bütün o yayın boyunca, bakın bütün o yayın boyunca FETÖ ile ilgili tek soru sorulmadı. Hakan Şükür'ün FETÖ iltisakı ile ilgili soru sorulmadı. Hakan Şükür'ün futbolculuğu, topçuluğu, golcülüğü, havadan sudan mevzular sanki FETÖ yok, terör yok, on beş Temmuz olmadı, o kadar insan şehit olmadı, bunlar yok. Bundan sonra ben o zaman tartışılırken bu televizyon stüdyosunda söyledim. Burada dedim ki ya bundan sonra dedim büyük kanal, bu muhalefetin kanallarından biri bu işe girebilir dedim. Korktuğumuz başımıza geldi. Maalesef haklı çıktım. Ama ben şöyle bekliyordum. Daha böyle sol taraftaki kanallardan biri. Yani hatta Halk T V'nin adını da zikredip bir de özür de diledim yani. Dedim ki sizi bir zan altında peşinden bırakmak istemiyorum. Yani öyle ama yapabilirler dedim yani. Mümkündür, böyle bir kapı açılmış. FETÖ bunları kullanmaya başlamış çünkü. İstismar. Çok ilginç ya, Saadet Partisi'nin kanalından geldi şu hadise. Şimdi çizgiye bakar mısınız? Bir Ulusalcı milliyetçi çevrelere yakın bir isim. Arkasından bir, bir reklamcılar, liberaller. Arkasından Saadet Partisi. Şimdi o Saadet Partisi'nin kanalında görev yapan kişiye de baktım kimdir bu arkadaş diye. O da iki bin on dokuzda Sözcü gazetesinden oraya transfer olmuş. <laughs> Orada da tuhaf da bir durum var yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.